Kars'a kırk iki kilometre mesafede bulunan Ani Harabelerini geziyoruz. Burası Türkiye-Ermenistan sınırının sıfır noktasında bulunmaktadır.
Dişleri incidendir, düdendir incidendir.
Buraya Kars merkezden ulaşmak isterseniz, arabanız yoksa
Dişleri incidendir, düdendir incidendir. Özün nece güzelse dilin can incidendir.
Ani harabelerinin yakınlarında köylerin dolmuşlarına binebilir.
Özün nece güzelse dilin can incidendir.
O şekilde ulaşabilirsiniz. Arabayla zaten sorun yok.
İncidendir, incidendir, dilin can incidendir.
Yaklaşık şehir merkezine kırk kırk beş kilometre mesafede.
İncidendir, incidendir, dilin can incidendir.
Yol gayet güzel, düzgün.
Dilin, dilin, dilin can incidendir.
Buraya geldiğinizde sizi çeşitli uygarlıklardan kalan tarihi eserler karşılıyor.
Dilin, dilin, dilin can incidendir.
Alan çok geniş. Ani harabelerinin bir tarafı Türkiye, bir tarafı Ermenistan. Sınırın sıfır noktasında. Ermenistan'ı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ani harabeleri için çeşitli efsaneler anlatılıyor.
Sevdin aldım eli, çöle saldım eli.
Burada dediğim gibi çeşitli uygarlıkların yapıları var.
Sevdin aldım eli, çöle saldım eli.
Mesela İpek Yolu Köprüsü Tigran,
Dilin şahma dilantek, ne dedin çaldım eli. Dilin şahma dilantek, ne dedin çaldım eli.
Honantes Kilisesi, Halaskar Kilisesi, Aslanlı Kapı, Ateş Tapınağı, Küçük Hamam, Yıkık Minare, Ebul Muharremeran Camisi, Selçuklu Kervansarayı, daha birçok eser yer almakta burada.
Çaldım eli, çaldım eli, ne dedin çaldım eli. Çaldım eli, çaldım eli, ne dedin çaldım eli.
Daha sayamadığımız birçok yer var. Etkilenmemek mümkün değil. Adeta tarihin içinde kayboluyorsunuz. Evet, şu anda Ermenistan'ı çekiyoruz. Karşı taraflar Ermenistan.
Eyvan gülü olaydı, gülsüm gülü olaydı.
Ermenistan'ı gözetliyoruz şu anda.
Eyvan gülü olaydı, gülsüm gülü olaydı. Keşke sevdiğim güzel, şirin dilli olaydı. Keşke sevdiğim güzel, şirin dilli olaydı.
Kars'a gelirseniz burayı mutlaka görmelisiniz.
Şirin dilli, şirin dilli, şirin dilli olaydı.
Gelin görün derim.
Şirin dilli, şirin dilli, şirin dilli olaydı.
Bu arada videomu izlerken abone olursanız da sevinirim.
Dilin, dilin, dilin can incidendir.
Güzel bir Kars türküsüyle birlikte Ani harabelerini gezmeye tozmaya devam ediyoruz.
Dilin, dilin, dilin can incidendir. Dilin, dilin, dilin can incidendir. Dilin, dilin, dilin can.
Evet, şu anda Ermenistan'ı gösteriyorum. Karşı taraflar Ermenistan.
Dişler incidendir, düdendir incidendir. Dişler incidendir, düdendir incidendir. Özün nece güzelse dilin can incidendir. Özün nece güzelse dilin can incidendir. İncidendir, incidendir, dilin can incidendir. İncidendir, incidendir, dilin can incidendir.
İhtiyar gezgin yollarda Kars durağındayız.
Dilin, dilin, dilin can incidendir. Dilin, dilin, dilin can incidendir.
Ani harabelerini geziyoruz.
Buradan sonraki durağımız inşallah Ardahan üzeri, Şavşat üzeri Artvin olacak. Daha sonra Artvin'den Erzurum'a geçeceğiz inşallah.
Sev dedin aldı beni, çöllere saldı beni.
Türkiye'yi karış karış dolaşmaya devam ediyoruz.
Sev dedin aldı beni, çöllere saldı beni. Dilin şahmar ilan tek, ne dedin çaldı beni. Dilin şahmar ilan tek, ne dedin çaldı beni. Çaldı beni, çaldı beni, ne dedin çaldı beni. Çaldı beni, çaldı beni, ne dedin çaldı beni. Dilin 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 can incidendir. Dilin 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 can incidendir. Eyvan gülü olaydı, gül sümbülü olaydı. Eyvan gülü olaydı, gül sümbülü olaydı. Keşke sevdiğim güzel, şirin dilli olaydı. Keşke sevdiğim güzel, şirin dilli olaydı. Şirin dilli, şirin dilli, şirin dilli olaydı. Şirin dilli, şirin dilli, şirin dilli olaydı. Dilim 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 can incidendir. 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 Dişlerin incidendir, dürdendir incidendir. Dişlerin incidendir, dürdendir incidendir. Özün nece güzelse dilin can incidendir. Özün nece güzelse dilin can incidendir. İncidendir, incidendir, dilin can incidendir. İncidendir, incidendir, dilin can incidendir. Dilin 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 can incidendir. Dilin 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 can incidendir. Sev dedin aldı beni, çöllere saldı beni. Sev dedin aldı beni, çöllere saldı beni. Dilin şahmar ilan tek, ne dedin çaldı beni. Dilin şahmar ilan tek, Ne dedin çaldı beni, çaldı beni, çaldı beni, ne dedin çaldı beni, çaldı beni, çaldı beni, ne dedin çaldı beni. Dilin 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 can incidendir, dilin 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 can incidendir. Elvan gülü olaydı, gül sümbülü olaydı. Elvan gülü olaydı, gül sümbülü olaydı. Keşke sevdiğim güzel, şirin dilli olaydı. Keşke sevdiğim güzel, şirin dilli olaydı. Şirin dilli, şirin dilli, şirin dilli olaydı. Şirin dilli, şirin dilli, şirin dilli olaydı. Dilin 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 can incidendir. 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 Dişlerin incidendir, dürdendir incidendir. Dişlerin incidendir, dürdendir incidendir. Özün nece güzelse dilin can incidendir. Özün nece güzelse dilin can incidendir. İncidendir, incidendir, dilin can incidendir. İncidendir, incidendir, dilin can incidendir. Dilin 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 can incidendir. Dilin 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 can incidendir.
Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Burada keselim.